Hepinize selam arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. En son <clears throat> End'e gidip savaşı kazanmıştık bir tık hileyle. Sonra taşınacağım demiştim. Belki evde yapabilirdim. Gönderi paylaşmayı unuttum, özür diliyorum. Direkt evi bulup buraya geldim. Kayıplarım oldu. Kedim öldü. Yolda iki sniffer bulduk. Başka bir şey yok. Bir de 3 armadillo getirdim. 2 armadillo getirdim, çiftleştirdim. Burada ganimetlerim var. Görüyorsunuz. Ne yapıyor lan kuş? Kuş kendisini yoruyor. Şimdi şuradan kürek lazım bize. Her şeyi almışım, küreğimi almamışım. Bir tane. Evi yine buluruz da şuna büyü yapacağız önce. Bir crafting yapalım. Hiçbir şey yerinde yapmıyorum. Şu uçurumun kenarında crafting yapıyorum. Burayı kapatırız. Zaten her yeri düzleştireceğimi biliyorum. Bak bu arada düzleştirelim. <clears throat> Buraya güzel bir ev yapacağım. Keşke videodan önce düzleştirseydim. Aga bana güzel video editleme uygulaması söyleyebilir misiniz? Videoya bir şey yapacağım, yapamıyorum. <clears throat> Her şey para istiyor ya. Bir CapCut var. CapCut da bilgisayarı çökertiyor. İkide bir açıp duruyor kendi kendine. Makro kırmıyormuş be. Tamam mı? Buraya niye girdim lan ben? Çık şuradan. Buradan da çık. Tamam böyle. Arkadaşlar video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Köpek zırhları için farm da yapacağım. Burayı kare yapmayı düşünüyorum. Köyleri getireceğim oradan bir ara. Ama bebeklerini getirdim ya. Büyüklerini getirmem. Büyüklerini getirmesi daha sıkıntı. Küçüğünden.
Arkada kuş kendini yoruyor. Garip garip ses çıkarıyor. Video geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyordu diye umut ediyorum. Bu arada en sevmediğim şey kum kırmak ya. En sevdiğim de nether taşlarını çok seviyorum kırmayı. Böyle alacağım verimlilik 5 büyü. Netherite. Kazmayı bir de acele. Üf, hatta arada sırada girip kasıyorum ya. Keyfen. Şurayı kapatalım dümdüz. Bak. Şu burada kırarsam şu evin içine kırıyoruz burayı. Bak kumun tek sevdiğim özelliği bu. Böyle kendi kendine düşüyor. Toprakta bu yok diye çok gıcık eder insanı. Heh, kum bulvarına geldik işte. Torç. Eğer olmazsa video yarısında yetişmezse eğer yaparız yapabildiğimiz kadar. Geri kalanını zaten biliyorsunuz nerede yaptığımı. Seviyorum aga ya. Video dışında arkadan bir ses mes açabiliyorum çünkü. Gidiyorum bir video açıyorum herhangi bir kanalın. Videoyu hiç izlemiyorum. Böyle ses yapıyor ya, o bana yetiyor. Şimdi kuş ses yapıyor, o çok gıcık ediyor. Kıyafet yırtma sesi yapıyor tüylerini olacağım diye. Bir ara kuşu da gösteririm videonun herhangi bir yerinde. Videoları sabah çekemiyoruz. Zorunlu. Şimdi bak. Birader. Şöyle şuraya. Çok büyük alan değil mi lan? Şu kadar yapalım. Burayı. Uhu hu hu hu. Hadi lan. Niye kum düşmüyor lan buraya? Çok kasmalı düşüyor. Çok gıcık. Yatak almayı unuttum. Bir dakika ya. Yatak yapana kadar böyleyiz. Hiç sevmiyorum kumu ya. Kumda sevmediğim özelliklerden biri üstüne duramıyorum, düşüyorum.
Bir de kumla yapı yapmadığım için normalde. Aslında evi betonla yapabilsem keşke de. Beton pahalıya denk geliyor ya. Betonun kilosu kaç acaba? <clears throat> Aga, eğer abone olursanız sunucuya gelebilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz sunucuda. Patlatmadığınız sürece. Git farm yap, sesimi çıkarmam. Git ev yap, benden ayrı. Laf etmem. Git benden uzağa ev yap. Laf etmem ama eşyamı alma. Bir sunucuyu çökertmediğin sürece istediğin her şeyi yapabilirsin bu sunucuda. Ben seni affetsem geceler seni affetmez. Hiç bu tip şarkılar dinlemiyorum ama videolardan dolayı aklıma geliyor. Shorts'ta konseri çıkıyor adamın. Hapishane kaçkını ya. Aga bizim okulda bebeğin biri var. Asker kaçağı ya. Benimle yaşıt adam, benden uzun. Sakallı makallı. Adam da 8. sınıf ya. Ben onun yanına cüce gibi kalıyorum. Zaten boyum kısa. Gavuk diyorlar bana ya. Boyum kısa tombulum diye. Ama kızlar bana hasta. Buraya dursun. Buraya görev yapacağım. Aksolotlar burada duracak. Aksolotlar yaptığım yere bak. Şura bozuyor. Şurayı kapat. Aman değil. Şimdi ev yapacağım mekan bir evi zaten. Evi şuraya yapacağız. Oraya bazı yerler, mekanlar. Şurayı da al. Makro niye çalışmıyor? Game mode'a girip klasım var şu an hepsini. Makroyu bastım zaten direkt buraya jilet yaparız.
Ah, Valo videosu çekmiyorum bu arada ya, izlemiyorsunuz. Michael, bir tane gülmeme challenge çektim. Nasıl o kadar izlendi onu da ben de bilmiyorum. Çok abartılı izliyorsunuz bazı video. Bazılarını izlemiyorsunuz. Ayıp. Ayıp. Yüzümü göster gülmeme challenge diye izlemiş adamlar. Ne yapayım, eski tip video mu çekeyim? Bu da oyun çekiyorum. Laf ediyorsunuz. İzlemiyorsunuz. Bebeğin biri selam yazıyor. Videoya beğen, abone olur musun diyorum. Yok diyormuş. Ayıp yani. Abone olmayacağınız niye merhaba yazıyorsunuz bana? Ben ümitleniyorum. Seviniyorum evde. İlk kez biri yazmış, şöyle yapmış, böyle yapmış. Ne derdim varmış benim ya. Buradaki replik geldi aklıma. Celasun derdini. Heh, ev bu. Şuradan tamam mı? Bak burada çok güzel olacak ev ya. Ay ay ay. Şuraya da o bakan balkon yapacağım. Başlayalım. Geometrim çok iyidir. Ya buradan merdiven çıkışı olacak. Oda gibi. Anladın? Şok. Şimdi zeminimizi yapalım. Du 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 du. Oha oha. Çok güzel gidiyorum. Nazar değdi. Tamam, bir şey olmaz. Bu ne arkadaş ya? Tatanga var canı. Jet baba arkama roket taksam. Ya bir tane şarkı var Jet Baba diye. Çakal orada şey diyor ya. Rap'te bir profesör orayı çok güzel diyor. Oraya bayılıyorum ya. Şarkının sırf orasını dinlemek için. Bunu sağa, bunu sola. Tak, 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 tak. Baltayla odunlara sağ tık yapmamak için elimden ne geliyorsa yapıyorum.
Bazen de oyun sala oduna yapıyor sala. Sağ tıkı. Ya Resulallah. Kapat şurayı. Ocakta közlerim. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 dum ta ta du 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 dum ta ta. Du dum du dum du dum du dum du dum du dum ta ta. Bakayım ben bu saatte. Bir dakika ya arkadaşlar. Aa! Ya Resulallah. Kaç dakika oldu lan video? 13 dakika olmuş daha. Oha, çok kısa sürmüş. Zaman yavaş geçiyor. Bir zaman hızlı geçiyor derler ya. Bu neyin hızı kardeşim? Buna hız demem ben. Ben hızım. Bisiklet geçen bir yaptım. İkiye bıraktım yokuş aşağı. Ayağa kalktım. Ve bağla bağla ben kırarım diye bastım aşağı doğru. Çok güzel. Tekerim patladı. Süremiyorum bu ara. Teker patladığı için kaldım ortada sap gibi. Hiçbir şey de yapamıyorum evde. Akşam bir yere gideceğim. İçecek mi içecek almaya gidemiyorum bisikletsiz. Bacaklarım istemiyor. Tamam. <sighs> Bakalım bakalım. Eğer video kısa olacaksa da olsun birazdan. Ya. Non değil, non değil. Ya bir yere yanlış yazdım, tüm ayarlarımı bozuyor ya. Sonraki bölüm büyük ihtimalle farm'a başlarız. Yani ne farm yapayım ilk önce? Armadillo farm yapacağım. Çalışır mı çalışmaz bilmiyorum. Arkadaşlar ben kaç yıldır köpek güncellemesini bekliyorum. Yani bu armadillo zorunlu. Bu da bir kapı olacak. Evin şeyini atarız. Burayı bitiririz. Sonra çıkarım ben. Gözlerim acıyor. Kalkalı o kadar saat olmadı. Bir saate yakın. Okuldan geldim. Yattım böyle. İyi bir uyku da değil ya. Sıkıcıydı. Rüyasız uyku. Tamam. Ya, şuradan F5'e girip çıkalım bakalım. Oğlum bu beni çok yanılsıtıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye.